Şimdi düşman memleketin içine girmiştir. Gazetelerin baş köşelerine kurulmuştur. Televizyonlar şeytanların meydanları, sinemalar, radyolar efendim şeytanın kandırma vasıtaları. Müslümanlığı nasıl koruyacağız? Müslümanları nasıl kurtaracağız? Saldırmıyor ki cepheye gidelim de tüfekleri alalım da siperlere yatalım da çarpışalım. O devir geçtiğimiz yirminci yüzyılın savaşıydı. Şimdi işleri çok dolambaçlı yollardan evirip çevirip milletleri pes ettiriyorlar. Kendi idarecilerine sahip bulunuyorlar ama düşmanların emrinde oluyor. Güya Ali Veli Deli, Hasan Hüseyin, Ahmet Mehmet başta ama keşke onlar olmasa da İngiliz otursa veya Alman otursa veya Yunan otursa veya Sırp otursa hiç olmazsa millet onun düşman olduğunu bilir. Ama bunlar Sırp'tan, Yunan'dan, Rus'tan daha beter düşmanlık yapıyorlar millete. Çok daha büyük kalleşlikler yapıyorlar. Millet de isimleri kendilerinin sevdiği güzel isimler diye bunları anlayamıyor. Bu arada da anlayan insanlar söylüyor, söylüyor da dinleyen yok. Millet kendisine hançer saplayanı seviyor, bağrına basıyor, kendisini korumaya çalışanı hapse atıyor, efendim ipte sallandırıyor. Acayip bir dünya. Kıyamet alameti tabii bunların hepsi.